Hem evlerin bu kışı nasıl geçireceğini, ısınma probleminin Türkiye'de çok ciddi bir biçimde karşımızda durduğunu, İstanbul merkezli Türkiye genelinde yaptığımız, İYİ Parti olarak yaptığımız yoksulluk araştırmasında yoksulluğun öyle böyle değil, çocuklarımızı bodurluğa ittiğini, küçük çocuklarımızda protein eksikliğinin getirdiği bodurluğun ortaya çıktığını ve buna karşılık ekonomi kitabı yazıp onunla övünen ve devleti kendinin gören bir hükümet sistemiyle bir kişinin kararına, hislerine, duygularına, bilgisine, görgüsüne bağlı bir hükümet sisteminin Türkiye'ye getirdiği nokta ortada. Dolayısıyla öncelikle vatandaşlarımızın, milletimizin derdine çözümleri üretip, zaten her iki parti de bunu yapıyor ama bir araya gelip acil çözüm reçetelerini ortaya koyup kamuoyuyla paylaşıp, bizim çözüm önerilerimiz biliyorsunuz miri mal, kamu malı alıp keşke kullansalar, keşke hayata geçirseler ama bu konuda bir çalışma yapma, bir araya gelme, ekonomi kurmaylarımızın bir araya gelmesine karar verdik. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu teklifini çok sevinçle karşıladığımı ifade etmek isterim. Millet İttifakı'nın bugün itibariyle iki bileşeni olarak diğer siyasi partilerimizin de katılım göstermeleri halinde daha büyüyerek bu sistemi götürmemiz mümkün. Ama bugün itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti'nin ekonomi kurmayları bir araya gelip çalışacaklar.